Burada kardeşlerim, bilmemiz gereken en temel birinci prensip şudur. Anne misin, baba mısın? Muallim misin? Vakıf görevlisi misin? İmam efendi misin? Müezzin efendi misin? Her kimsen. Rabbim seni birisine bir abdest almayı öğretecek kadar görevli yaptı mı? Heh, burada dur. Asla ve kat'a. İçirdiğin sütü şimdi karnı doyacak, susacak diye içirme. Bu seksen yaşına geldiğinde kemikleri sağlam, tırnakları dökülmemiş, saçları gür biri olacak ve bu süt sayesinde olacak diyeceksin. İyi aklı çalışan bir dede, torununu camiye götürdüğünde, ilk eylem, ilk namaz benim öğretimimle olsun diye heyecanlanmalı ve ben belki on sene sonra bu dünyada yokum, mezarda olacağım ama namazı öğrettiğim, namaz sevdirdiğim, namaz lezzeti almasını sağladığım bu yavrum, bu mescide geldikçe melekler de beni bunun yanında görecekler ve benim sevabım devam edecek diye, o dede heyecandan kalp krizi geçirip o mescide yığılıp kalsa, billahi değer kadar büyük bir iştir bu. Bu ne muhteşem bir şeydir. Öğreten ben olduğum için, ben ölüp gitsem bile o namaz kıldığı sürece biiznillah benim namazım devam ediyor gibi yazacak melekler. Peygamber aleyhisselamın vaadi bu. Buna ibadet donanımlı bir çocuk yetiştirmek diyoruz. Namaz bilen çocuk değil. Esasen bugünkü teknolojiyle hiçbir çocuk öğretmene de muhtaç değildir. Hocalara da muhtaç değildir. Neden? Herhangi bir hocadan çok daha heyecanlı, rengarenk, güzel eğitim videoları var. Çocuk cep telefonundan hocadan daha iyi namaz ahkamı bilebilir zaten. Şu geldiğimiz çağa bakın, hoca efendi hutbe okuyor camide. Adam internete girmiş, hocanın söylediği cümlenin Arapçasını bulmuş, tercümesini bulmuş, hocaya cevap veriyor hutbede. Hoca dediğin gibi değil, ayet eksik okudun diyor. Hayatında Kur'an'a tuttuğu yok ama cep telefonuna tuttuğu için alim olmuş. Böyle bir zamanda çocuklarımızın öğretilme ihtiyacı yoktur. Eğitilme ve lezzet aldırılma ihtiyacı vardır.
Yani ibadeti ambalajlama tarzımız, sunum tarzımız, anne babalık veya öğretmenlikteki becerimizin göstergesidir. Çocuklarımızın önünde maymunlaşıp, kılıbık hale gelip, namaz öğreteceğiz demiyorum. Bu namaz adına verilmiş kötü bir tavizdir. Heybetimizi, vakarımızı koruyarak, ciddi bir şekilde anne baba olarak biz lezzet tohumu ekeceğiz ibadet adına. Lezzet tohumu ekeceğiz. Çocukla nasıl konuşulacağını öğreneceğiz. Çocuğun dilini öğreneceğiz. Bu yapmamamız halinde <coughs> Allahu Teala'nın bizim taktik hatalarımızdan dolayı bizi muahaze edeceği, hesabını soracağı bir sorumluluktur kardeşlerim. Bunu unutmuyoruz. İbadet donanımı gerekiyor çocuklarımızda. Yoksa çocuklar hangi dini meseleyi istiyorsan, sen kitabı karıştırmadan, onu kafanda canlandırmadan cevap veriyor sana zaten. Ne sayesinde? Teknoloji sayesinde. Ama hiçbir cep telefonu ve bir bilgisayar namaz kılmıyor. Ona esir olan çocuk da namaz kılmayacak zaten.